Dostlar selamlar. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Bu videoda MPU6050 sensörünü inceleyeceğiz. İlk başta teorik olarak bakıp biraz datasheet'ini inceleyip daha sonraki videolarda STM32 ile nasıl kullanıldığına dair anlatımlar, yeni videolar çekeceğim arkadaşlar. Ama bu ders tabii ki de önemli. Neden? Çünkü kanalımızda ilk başta olayın teorini kavradıktan sonra pratiğine geçmeye çalışıyoruz. O yüzden ilk olarak MPU6050'nin teorik videosunu ve datasheet videosunu çekmek istedim. Daha sonraki haftalarda ise STM32 ile olan uygulamalı videosu gelecek arkadaşlar. Takipte kalın. Başlayacak olursak arkadaşlar videoları hazırlarken sizin görüşlerinizi çok önemsiyorum. O yüzden bu videoyu çekmeden önce Gömülü Sistemler WhatsApp grubumuza sordum hangi videoyu, hangi sensörün videosunu çekmemi istersiniz diye. Oradaki ankette en çok bu sensör puan aldı ve o yüzden bu videoyu çekiyorum şimdi. Eğer siz de katılmak istiyorsanız QR kodu ekrana koyuyorum arkadaşlar. Gelebilirsiniz ve sadece gömülü sistemler üzerine yaşadığımız sorunları veya önerileri paylaşıyoruz orada. Kaliteli bir kitle var orada da bence. Siz de aramızda görmek isteriz. O zaman videoyu geçelim şimdi. MPU6050 sensörü bir ivmeölçer, jiroskop diyebileceğimiz bir sensör arkadaşlar. Nedir bu ivmeölçer? Yani bu sensörün hareket hızı ivmesini ve açısal olarak X, Y, Z eksenlerinde açısal olarak hangi hareketleri yapıyor onlara bakıyor arkadaşlar. 3 6 DOF diye geçiyor arkadaşlar. 3 eksen ivmeölçer ve 3 eksen jiroskop özelliği var. Yani hem X, Y, Z eksenlerinde hem ivme ölçüyor hem de eksen ölçüyor arkadaşlar. I2C protokolüyle haberleşiyor diğer cihazlarla. Ve ayrıca arkadaşlar MEMS sensörleri olarak geçiyor bu da. Yani MEMS ne? Micro Electro Mechanical System diyebiliriz arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, mekanik olarak ölçebileceğimiz değerleri elektrik sinyallerine dönüştürüp bize gönderebiliyor. Yani mesela ne? Mesela basınç, mesela ivme, mesela eksen, mesela hız gibi şeyleri arkadaşlar bize küçük içerisindeki sensörlerin içerisindeki mekanik parçalarla bunları elektronik olarak elektron düzeyinde bir şekilde algılayıp daha sonra bunları elektrik sinyalleri olarak bize gönderebiliyorlar. Anlatırken de bir video koyuyorum arkadaşlar. Yani küçük mekanik parçalarla elektrik sinyalleri üretebiliyorlar. Tabii ki de bu mekanik parçalar bizim istediğimiz değerleri ölçüyor. Kullanım alanları arkadaşlar MPU6050'nin biliyorsunuz çok profesyonel olmayacak şekilde drone projeleri, robotik projeleri, hareket ve ivmenin ölçülmesinin ihtiyaç olduğu her projede yapılıyor arkadaşlar. Çok popüler. Birçok projede kullanılıyor öğrenciler tarafından, Teknofest projelerinde falan. Ben de zamanında kullanmıştım. Tabii ki de güzel. Fakat her sensör gibi bunun da eksikleri var. Daha doğrusu olması gereken şeyler yani. Direkt pure bir, yani saf bir şekilde bir data alamıyoruz. Bu data tabii ki de bozulmalara, kaymalara uğrayabiliyor. Tabii ki de biz bunları mühendisler olarak filtrelerden geçirerek istediğimiz şekilde kullanabiliyoruz arkadaşlar. Şimdi pinlerine biraz bakalım arkadaşlar. MPU6050 zaten bu kart görüyoruz.
Şimdi VCC ve ground zaten bildiğimiz karta güç verdiğimiz ve toprakladığımız yer arkadaşlar. Bunlar zaten klasik. SCL ve SDA pinleri de bir önceki videoda zaten I2C'yi anlatmıştım. Bunların ne olduğunu biliyorsunuz. Clock, serial clock ve serial data pinleri arkadaşlar. Buradan I2C haberleşmesi yapıyoruz. XDA ve XCL pinleri ise arkadaşlar bunlar da ek I2C pinleri, çok fazla kullanılmıyor. Ekstra clock veya şey verebilirsiniz. Fakat fazla kullanıldığını söyleyemem. Ben de hiç kullanmadım. Bu AD0 pinleri arkadaşlar veya ADO pini bizim cihazımızın adresini belirtiyor. Bir önceki videoda yine bahsetmiştim. I2C haberleşmesi için adres gerekiyor. Buraya 0 volt verdiğimizde, yani ground seviyesine çektiğimizde 0x68, 5 volt verdiğimizde arkadaşlar 0x69 adresini alıyor cihaz. Buradaki de interrupt pinimiz. Interrupt pin ne işe yarıyor? Herhangi bir ivmeyi açtığında veya herhangi bir ekseni açtığında buradan interrupt verebiliyor bu cihaz. Bunu da uygulamada kullanmayacağız fakat. Biz yine haberleşme için SCL ve SDA pinlerini kullanacağız arkadaşlar I2C için. Neden? İvme ölçmek istiyoruz ve eksen ölçmek istiyoruz. Şimdi arkadaşlar biraz datasheet'ine bakalım bu sensörün. Üretici firmalar arkadaşlar sensörleri kullanımı için, sensörlerin registerlarını kullanımı için bir datasheet yayınlarlar. Ne iş yapıyor bu sensör? Nasıl kullanabilirsiniz? Nasıl kodlayabilirsiniz diye bir datasheet yayınlıyorlar. Biz de bu datasheet'e bakarak arkadaşlar cihazın ne işe yaradığını, hangi özelliklere sahip olduğunu, nerelerde kullanabileceğimize bakabiliyoruz arkadaşlar. Çok teknik bir dosya. Yani cihazınızın kullanım kılavuzu diyebiliriz arkadaşlar. Fakat biraz daha teknik. Tabii ki de datasheet duymuşsunuzdur daha önce. Burada arkadaşlar bütün registerların ne işe yaradığına dair, MPU6050'nin bütün cihazlarının ne işe yaradığına dair arkadaşlar. Daha sonra bu registerlarda ilgili olana gitmek istediğinize gidiyorsunuz arkadaşlar. Who am I? Yani ben kimim? Şimdi buradaki arkadaşlar register, mesela 117. register'ı kullanarak biz buradaki 1 byte'lık veriyle biz bu cihazın adresine ulaşabiliyormuşuz. Ona bakıyoruz. Tabii ki de bunları pratik videosunda bakacağız. Nasıl kullanıldığına dair. Burada FIFO var. Burada Power Management Register'ı. İkinci Power Management User Control için, resetleme için, delay için, data için arkadaşlar gördüğünüz gibi çeşitli register'lar var. Bunların hepsini kullanabilin diye size Açmış durumlara. Mesela biz burada neleri kullanacağız? Accelerometer measurement, ivme ölçme. 59 ve 64 biti 64 register'ları arasında yapılıyormuş arkadaşlar. Sadece okuma diyor. Tipi sadece okuma. Yani bu register'ları sadece okuyabileceğiz. Gördüğünüz gibi X out için şurası 16'lık bir 16 bitlik X out, Y ekseni için 2 byte ayrılmış. Z ekseni için 2 byte ayrılmış. Tabi burada range'leri ve sensitivity'yi, yani hassaslığı ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunları yazmışlar tek tek. Yine bu sensörler, yani çoğu sensörde vardır arkadaşlar. Elektronik sensörlerde vardır. Aynı zamanda görevinden ziyade ısı da ölçebilirsiniz. Burada ısı ölçmek için de bir 2 byte koymuşlar. Yine eksen ölçmek için koydukları register'lar. Bunları burada arkadaşlar okuyacağız ve ayarlayacağız. Neye göre yapıldığını buradan bakacağız ve daha sonra STM'de kodlayacağız arkadaşlar. Bunları buradan görebiliriz. Bizim genelde bakmak istediğimiz şey accelerometer ve gyroscope için arkadaşlar buradaki register'lara bakacağız ve açma, kapama, who am I, bunlara da bakacağız tabii ki de. Genelde bu datasheet'i eğer çok merak ediyorsanız ben zaten linkini koyacağım arkadaşlar. Siz de bakın. Genellikle sensörlerde böyle datasheet'lerden bakarak biz de sinyalleri gönderip geri sensörümüzden sinyalleri, bilgi sinyallerini alıyoruz arkadaşlar. Çoğunlukla böyle çalışıyor sistemler. Tabii ki de daha çok sensör videosu çekeceğim. Orada da her zaman datasheet'ini kullanacağız. Uygulamasını yapmak istediğimiz sensörün. Yine bu configuration byte'ı. Burada nasıl yapılıyor, nasıl hesaplamalar yapılıyor, hepsi anlatılıyor arkadaşlar. Daha detaylı şekilde önümüzdeki videoda gireceğim arkadaşlar, nasıl yapılıyor. Şimdilik bu kadar. Bu videoyu burada kısa tutmak istedim. Çok uzamasın diye diğer pratik videosuyla. Bir sonraki videoda arkadaşlar görüşmek üzere. Kanala abone olmayı unutmayın ve beğendiyseniz veya yorum yapmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.